Seni özledim, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın?
Hadi gidelim artık. Kaç saattir buradayız.
Zaman hep bizden hızlı davranıyor değil mi?
Giden geri gelmez. Ölenle de ölünmez Boran.
Ölünür abay. Hem de her gün ölünür. Ama kimse bilmediğinden gömülmez.
Buralarda hasretim çürümez. Başa gelince figanım duyulmaz. Boranım önünde baharım geçmez. Can peri perişan, eş dost uyansın. İmdadımın vakti elime biri uzansın. Can peri perişan, eş dost uyansın.
Bak gidiyorum ama içim hiç rahat değil. Yani mecbur olmasam gitmeyeceğim.
Babacığım bir iki gün yalnızca.
Tamam, tamam. Bak toplantıdan sonra gelip alacağım seni, tamam mı?
Vallahi Erkan Bey böyle hiç olmadı. Hiç içimize sinmedi.
Sıla size emanet.
Merak etmeyin. Sıla bizim de kızımız. Gözümüz gibi bakarız.
Hoşça kal kızım. Kendine iyi bak.
Güle güle babacığım. Annemi çok öp. Özledim onu.
Selametle Erkan Bey.
Nerede herkes?
Yarın Narin abimin düğünü var. Herkes hazırlık yapıyor.
Ne zaman karar verildi?
Dün gece.
Ne çabuk.
Hmm, sen düğünü gör diye acele ediyorlar.
Dilan, biz çarşıya gideceğiz geleceğiz değil mi kızım?
Tamam ana.
Biz de izin verirseniz, yani Dilanköy'ü gözleyebilir mi bana?
Tabii kızım, işler bitince çıkarsınız.
Yalnız öyle iki başınız olmaz. Emir de sizle gelsin. Ana.
He.
Şu kızına söyle bu kılıkta çıkmasın dışarı.
Fesubhanallah, fesubhanallah. Bir git sen. Sıla, dışarıda gezeceğiniz yer serin olur. Sırtın pek çıkıyor mu kızım?
Peki anladım, üzerime bir şeyler alırım.
Hah, aferin güzel kızım benim. E hadi gidelim. Hadi Allah'a ısmarladık.
Dilan, ne kadar güzelmiş buraları.
Öyledir abla. Bir şey mi oldu?
Burayı daha önce görmüş gibiyim sanki.
Eniştem müezzin de Hacı teyzenin rahmetli kocası. Küçükken bahçesinde top oynamışsındır caminin.
Fotoğrafını falan gördüm herhalde.
Abla, sizin orada deniz var.
Var tabii.
Ben hiç görmedim.
Ben seni götürürüm.
Götürürsün.
Götürürüm tabii.
Oo!
Ya ne yaptığını zannediyorsun?
Aniden önüme çıktın. Görmedim.
Görmemişmiş.
Abla, hadi abla gidelim.
Sen Sıla mısın?
Evet Sıla'yım. Ya sen?
Boran.
İyi ama keşke bir özür falan dileseydin.
Kusura kalma, biz geç kalıyoruz. Hadi abla.
Bak hala özür dilemiyor.
Hadi yürü abla.
Dilan, kim bu adam?
Ağamız, Narin'in abisi. Buralar göz alabildiğine onun. Toprağın altı da üstü de.
Toprağı anladım da üstü ne oluyor?
Yani burada yaşayan herkes onun oluyor.
Kendi kalmak istedi. Engel olamadım. Israr da edemedim. Hem belki de böylesi daha iyi oldu. Orada kalmasaydı aklı orada kalacaktı.
Haklısın. Haklısın ama içim içimi yiyor. Keşke ben de gelseydim sizle. Hiç olmazsa yanında olurdum kızım. Kendimi bu kadar çaresiz hissetmezdim.
Kendini yiyip bitirme. İki üç güne kadar gideriz. Şu ihale meselesi hallolsun. Birlikte gider alırız kızımızı. Hem böylece o Mardin işi de biter.
O kadar yalnızım ki. Bu ev Sıla'sız bomboş.
Bütün gün ayaklarım ağrıdı gezmekten.
Bari bütün eksikleri tamamladınız mı?
Ee, çok şükür tamamladık.
Ana, elim ağrıdı.
Tamam kalk.
Gel gel Emir. Git şuna söyle babamın önünde bacak bacak üstüne atmasın.
İndir ayağını.
Niyeymiş o?
Abim dedi babama karşı ayıptır.
Efendim?
Sıla. Kızım nasılsın?
İyiyim.
Sen ne yapıyorsun orada bir başına?
Yalnız değilim ki. Merak etme.
Aklım hep sende. Ne düşünüyorsun, neler hissediyorsun o kadar merak ediyorum ki. Kaç gündür bana anne bile demiyorsun. Seni çok kırdık değil mi? Sana bütün bunları yaşattığımız için özür dilerim. Bizi affedebilecek misin?
Ben oraya geldiğimde uzun uzun konuşuruz zaten. Siz nasılsınız?
Sen buraları merak etme.
Ne zaman gelecek?
Ben geleceğim. Ne zaman belli değil. Babanla geleceğiz. Mutlaka geleceğim.
Tamam, bana haber verin, oldu mu? Ben de çok özledim. Öpüyorum.
Ne zaman gelecekmiş kızım baba?
Baban demesene şuna Bedar. Erkan Bey. Onun bir tane babası var. O da benim.
Babalar çocuklarını parayla satmazlar. Hem beni bu yaşıma kadar büyüten o.
Bunun dili papuç kadar uzamış. Ataya saygı nedir hiçbir şey öğretmemişler. Ama ben öğretirim.
Kapa çeneni Celil.
İyi iyi.